Arkadaşlar ne haber sizlerle birlikte bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar ödevinizi çalıştınız mı? Okuma yazmayı öğrendiniz mi? Video kapat hemen öğren. Arkadaşlar niye böyle 4 ay geçti, niye cevaplıyorsun diyorsunuz. O yüzden arkadaşlar okullar geçiyor çok. Şimdi bir ay var. Bir ay yaptıktan sonra okullar bitecek. Bol bol video çekeceğim. O yüzden yani çalışın siz de. Çalıştıktan sonra gelin. Yani video silmem. Sizi beklerim tabii ki de ben arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tahta şey yaptık. Çıktan sonra crafting yaptık. Çubuk yaptık. Çubuk ne işimize yarayacak acaba? Acaba ne işimize yarayacak? Siz yorumlarda çubukla ne yapılır? Bekliyorum hadi. Evet, o zaman bakırda ne yapılır arkadaşlar? Bunu yorumlara atmanızı istiyorum. Bilmeyenler Minecraft'a sakın bakmasın. Bilenler bakmadan yapabilir, ben biliyorum. Ama söylemem. Söylemem. Şimdi küremizi yaptıktan sonra, her şeyimizi yaptıktan sonra crafting'imizi kırmamız lazım. Kır. Bu ne? Dur bir daha bir dakika. Arkadaşlar bir sorun oldu. Hemen düzelttik onu. Kırık craft'imi yani. Et mi? Gel buraya. Gel. Gel. Yemek. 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 Yazık orada sıkışmış, sıkışmış ya. Bu saçını sizi sevenler yoruma sever Yunus Aksel yazabilir. Hadi. Yazmasanız sevdiğim Yunus yazabilirsiniz yani. Arkadaşlar. Şimdi bakın video kaç dakika kalmış. Arkadaşlar burada bırak bir dakika. Arkadaşlar burada videoyu bitirmem lazım, o yüzden 30 dakika oldu. Şimdi kanalıma like atmayı unutmayın, parmak atın yani. Hadi görüşürüz. Ödevini yap, hadi bay bay. Bak attığını görmüyorum, at hadi. Bekliyorum seni. Hadi bay.